Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 22 Nisan 2022. Adana'dan Siirt'e iftar programı için gidiyorum. Ancak Adana'dan Antep'e kadar 5 yerde arama için durdurdular. Saat 2.30'a geliyor yaklaşık. Hala biz daha yeni Antep çıkabildik. Ve en son durdurdukları noktada bizden araçtan inmemizi istediler. Arama yapılacak dediler. Fakat ne araçta ne de bizde bir arama da yapmadılar. Ancak sağ tarafta bir polis kamerasıyla bizi kamerayı aldılar. Arabada olup olmadığımı bir kez daha tespit etmek istediler. Önceki 4 yerde kimlik kontrolü yetmezmiş gibi bir de 5. yerde arabadan indirip kameraya çektiler ve arabada olduğumuzdan emin oldular. Ve bütün kontrol noktalarında çok sayıda asker ve polis vardı. Bu hiç normal değil. Bizi arabadan indirip kamerayı almaları da hiç normal değil. Bunun sadece rutin bir kontrol olduğuna da inanmıyorum. Hayatımda böyle bu kadar sıkı bir arama görmedim. 30 kilometrede bir durdurup arıyorlar. Bunun sonucunda başka bir şey planlanmış olabilir. Bir suikast planı olduğuna şüpheleniyorum. Bunun normal olduğuna inanmıyorum. En son kameraya almalarının da bu amaçla olduğuna inanıyorum. Eğer bir suikast olacak olursa, ister trafik kazası şeklinde, ister silahlı saldırı şeklinde, ister yolda, ister daha sonra böyle bir şey olacak olursa bunu yapan Türk derin devletidir. Tetikçinin kim olduğunun önemi yoktur. Kazayı kimin yaptığının, şoförün önemi yoktur. Sanki böyle bir plan var ve bu planı bugün uygulamayı düşünüyorlar gibi bir durum hissediyorum. Biz bu yola her şeyi göze alarak girdik. Allah Azze ve Celle bir vazife verdiyse, vazifemiz bitmediyse koruyacaktır. Vazifemiz bittiyse, bizi yanına almak istiyorsa emri başımız üzerinedir. Tüm kardeşlerime selam ediyorum. Aileme de selam ediyorum. Yapılacak açıklamaların hiçbirine de inanmasınlar. Ben açıklamayı yaptım. Açıklama budur.